Geçiyoruz. Bu alt parça, tekerlekler buralara takılıyor. İlk başta bunu bu şekilde yere koyuyoruz. Yanlarını bu şekilde tanıtayım. bir, iki, üç tane bu yanında, üç tane de bu yanında delik var. Bu ikisi birbirine yakın, bir tanesi uzak. Burada da bu ikisi birbirine yakın, bu uzak. Şimdi bunu bu şekilde yere koyduk. Bu bundan da aynı şekilde iki tane bu parçamız var. Şu şekilde. İkisi de bunların aynı. İlk başta bu alt parçamızda bunu monte ediyoruz. Bunu nasıl monte ediyoruz? Bu yanlardan ikisi birbirine yakın, bir tanesi uzaktı. Bu uzak olan kısma bu parça monte ediliyor. Ve bu parçanın da delikli olan kısmı alt tarafa geliyor. Yani bu şekilde monte ediliyor. Bu da bizim orta parçamız. Şunu da tanıtayım. Aynı şekilde orta parçamızda da üç tane delik var. İkisi birbirine yakın, bir tanesi uzak. Diğer tarafında da ikisi birbirine yakın, bir tanesi uzak. Şimdi bunlar bu şekilde duracak ama şu delikler birbirine hizalı olacak. Buradaki üç tane delik birbirine hizalı olacak. Yani şu orta parça bu şekilde ters çevirirsek şu orta delikler birbirine hizalı olmuyor. O yüzden bunu bu şekilde çeviriyoruz. Bu üç deliği birbirine hizalıyoruz. Bu da dediğim gibi tek uzakta olan deliklere, delikler birbirine denk gelecek şekilde e, uzak olan delik deliğe monte ediliyor. İlk işlem olarak e, şu parçamıza vidalarımızı takalım. Birazcık dışarı çıkması hiza almamız açısından yeterli. Birazcık dışarı çıktı. Bunu dediğim gibi alt parçamıza uzak olan e, deliğe monte ediyoruz. Bu ikisi birbirine yakın ve büyük e, bu deliğe artık ne deliği deniyorsa bu alt tarafta oluyor. Bu da şu şekilde hafiften çıkarmıştık zaten. Bu şekilde buna monte ediliyor. Vidanın kafası yerine girdi mi yeterli olur. Aynı şekilde orta parçamızı da bu şekilde buraya yerleştiriyoruz.
Hı. Vidayı az bir şey çıkarmam bu şekilde hiza almamda faydası oluyor. Evet. Bu şekilde bu parçaları buna vidaladım. Şimdi iki tane şu şekilde parçamız var. İkisi de birbirinin aynısı. Bir tarafı şu şekilde eğimli. Bunu da diğer tarafa, yani bu tarafa, şu dört tane deliğin olduğu yere monte edeceğiz ve şu izofix delikleri mi deniyor artık, bunlara ne deniyorsa bu delikler yine alt tarafta kalacak. Yani şu şekilde monte edeceğiz. Dur dur. Evet, aynı şekilde. Evet. Bu da direkt oturdu deliklere. Evet. Şu iki parçamızı da aynı şekilde diğer tarafa monte edeceğiz. Bunu şu şekilde döndürelim. Yukarıdan çek. Arada yorulduğun zaman tabureye oturabilirsin. Şimdi ters çevirdik. Bu, bu sefer uzak delik bu tarafta. Bu ikisi birbirine yakın. Uzak delik bu tarafta olduğu için bu tarafa monte edeceğiz ve büyük deliğimiz iç tarafta kalacak. Bu şekilde olacak. Evet. Aynı şekilde bunun yine bu deliklere içeri tarafta kalacak şekilde bu şekilde monte edeceğim. Bunun yine vidalarını takayım. Evet. Şimdi ortalara da şu iki şöyle kulplu parçalar gelecek. Bunların ikisi de aynı. Bunlar da yine etiketsiz tarafı alt yere gelecek şekilde şu şekilde bu tarafa monte edilecek. Ama e, bu Şuralara şunlar şu şekilde delikler e, aynı hizaya gelecek şekilde monte edilecek. Ya da hata payımız olsun. Bu şekilde şöyle açılıp kapanabiliyor. Yani tam açılıyor. Şimdi dur dur ters çevireceğiz. Şimdi aynı şeyi bu tarafına da yapacağız. Bu da bu şekilde sağ tarafa hafif boşluk bırakarak aynen bu tarafındaki boşluk daha fazla olacak. Bu değil. Bunlar buraya bu şekilde gelecek. Yani buradaki boşluğu az bırakıyorum. Bu taraftaki bir tık daha fazla. Şöyle. Yani delikler çok hafif yamuk. Ama çok sorun olacağını zannetmiyorum.
Evet. Aynı şeyi bu taraf için de yapıyoruz. Şimdi bunları vidalamak sanırsam en zor tarafı bu masa kurulumunun. Belki bana zor gelmiştir. Evet. Bu da bu şekilde açılıp kapanıyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Tamam, burada durdur bakayım videoyu. Şimdi masamız bu hale geldi. Ee, şu parçaları toplam altı tane parçaları buradaki deliklere takıyoruz. Ve şu boşluk tarafı bu şekilde yukarıya doğru bakıyor. Yine buradan buraya, buradan buraya, şu şekilde. Şimdi bu altı tane parçayı taktık. Bu da bizim üst parçamız.
Üst parçaya şu şekilde üç altı tane şu parçalardan takıyoruz. Ve e, buraya monte etmeden önce de şu dört tane menteşeyi şu şekilde deliklerin izi var zaten. Aynı şekilde burada da dört tane şey ikişer tane delik var zaten. Şu gel, o kadar yakından çekmene gerek yok. Kalk şimdi. Şu e, çıkık tarafı e, şu şekilde olacak şekilde monte ediyoruz. Delikleri hizalayarak. Evet. Dört menteşemizi de zor da olsa takabildik. Şimdi buradaki delikler kapı ta-, e, kapı olmayan taraftaki delikler birbirine yakın. Buradaki delikler de birbirine yakın. Şu delik parçalar deliklere hiza olacak şekilde monte ediyoruz. Şimdi bunu, bunu bu şekilde oturt, oturttuktan sonra şöyle biraz çevirelim. İçteki gel şunları tornavida yardımıyla şu şekilde sıkıyoruz. Yani altı tane yeri sıktıktan sonra masayı ters çeviriyoruz. Ters çevirelim. Evet, masayı ters çevirdik. İki çeşit tekerleğimiz var. Biri bu, biri bu. Bunlar zaten buraya olduğu belli. Bunları da şu açılır kapanır kapakların bir delik, bir sadece bir delik var burada. Bunda iki tane delik var. Bir tane delik hizalı olacak şekilde. Zaten bu deliği hizalasak bu tarafta dışarı çıkıyor. O yüzden bu tarafını hizalıyoruz. Şey, e, bu hiza buraya gelecek şekilde hem buraya hem diğer kapıya e, bu tekerleri takıyoruz. Durdur bir. Şimdi ayaklarımızın hepsini taktık. Bu şekilde.
Menteşemiz kaldı. Yani yan parçalarımız kaldı daha doğrusu. Bunları da burada zaten yan parçaların yerleri var, görüyorsunuz. Bir tanesini bu tarafa şu şekilde şöyle menteşe delikler denk gelecek şekilde denk getiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu masada bu hale geliyor. Aynı şekilde diğer parçayı da monte ettik mi masamızın kurulumu tamamlanıyor. Burada bitirebiliriz. Şimdi diğer iki tarafımızı da taktık. Sonra masamızı düzelttik. Masamız kuruldu. Şimdi masamızın açık şeklini gösterelim. Evet, masamızın açık şekli bu. Bir de taburelerimizi göstereyim. Kapatalım şöyle. Taburelerimizin kuruluş videosu da var. Ee, diğer videolarımda. Tabureler ise hemen şu yan taraflara giriyor. Şu şekilde bazı vidalar takılabiliyor. O yüzden şu vidaları biraz daha sıkmak faydalı olabilir.
Onu bir daha döndür onu.
Yok.
Ha, tamam tam oldu şu an.
Şöyle hafiften yukarıya kaldırırsak bu tarafını çek gel uzaktan. Bu şekilde geliyor. Yani